Merhabalar. Yarın Anneler Günü. Yeryüzünün bütün annelerinin kutlu olsun. Bir gün için bile olsa bütün annelerin özlemleri gerçek olsun. Acıları dinsin. Hasretleri sona ersin. İçlerinden geçen ne varsa gerçek olsun. Çünkü onlar en iyisini, en güzelini hak ediyorlar. Anneler Günü bin dokuz yüz sekiz yılında Amerika'da gündeme gelmişti ilk defa. Daha sonra yine bin dokuz yüz on dört yılında bir meclisin kabul etmesiyle birlikte bunu yavaş yavaş Amerika'dan yayılarak bütün dünyada kutlanan bir gün haline geldi. Öncesi de var tabii, mitolojiden köklerini alıyor. Tanrıların anneleri için e, kutlanan bir gün, mitolojide de bir e, yeni var bunun. Anneler e, dünya insanlığının zaten gelişimi içerisinde her zaman e, görkemli, kutsal bir yere oturtulmuşlardır. Bütün dinlerde, bütün inançlarda, bütün mezheplerde, dediğim gibi birçok mitolojik efsanede de annelerin özel, hassas bir e, yeri var. Anneler Günü ile ilgili aslında söyleyeceğim sadece Kürt annelerinin çektikleri acılar ve dramlarla ilgilidir. Çünkü Kürt anneleri dört parça Kürdistan'da maalesef bütün özel günlerde olduğu gibi, bayramları, seyranları olduğu gibi Anneler Günü'nü de buruk karşılıyorlar. Mesela tam dört yüz yirmi dört gündür Urfa Adliyesi önünde adalet nöbeti tutan, gözlerinin önünde öldürülmüş çocukları ve eşi için adalet talep eden Emine Şenyaşar, bu Anneler Günü'nü de Urfa Adalet Sarayı'nın önünde kutlayacak. Daha doğrusu karşılayacak. Onu kutlayacak bir hali yok. Kendisi de öyle diyor zaten. Emine Şenyaşar e, dün yaptığı açıklamada Anneler Günü için aslında en iyi hediye, en büyük hediye adalettir dedi. Çünkü onun tek derdi o. Çocukları, eşi öldürüldü ve bu cinayetlerin failleri dışarıda geziyor. Hak ettikleri cezayı almadılar, korundular, kollandılar. Bu aslında Emine Şenyaşar'a ölümden daha büyük bir acı veriyor. Biz bunu yıllardır hissediyoruz, onunla birlikte yaşıyoruz. Her gün Emine Şenyaşar'la ilgili bir haber yapıyoruz, ondan bir açıklama bekliyoruz. Onunla birlikte aslında Kürt kamuoyu da, biz basın emekçileri de adalet nöbeti tutuyoruz.
Emine Şenyaşar yarın da Urfa Adliyesi önünde olacak. Öyle zannediyorum ki kadın örgütleri, barış anneleri, kadın aktivistler Emine Şenyaşar'ı bu özel günde de e, yalnız bırakmayacaklardır. Bir başka anneden söz etmek isterim. Onun da adı Emine, Emine Çağırca. Hani iki bin on beş yılında Cizre'de sokağa çıkma yasaklarının olduğu dönemde polis kurşunuyla öldürülen ve cansız bedeni, cesedi derin dondurucuda on gün bekletilen o küçük kız var diye Cemile. Cemile'nin annesi, Cemile Çağırca'nın annesi Emine Çağırca. O da diyor ki, kızımın ölümünden sonra benim için Anneler Günü anlamını kaybetti. Haklı mı haklı. Evlat acısı. Kızlar gözlerinin önünde öldürüldü. Toprağa veremedi. on gün kızını buzdolabında, derin dondurucuda bekletti. Bundan daha büyük acı, bundan daha büyük bir dram bir anne için ne olabilir ki? Taybet Anne'nin çocukları, Taybet Anne de bir anneydi, çocukları vardı. Silopi'de Taybet Anne'yi de vurdular. Onun da cenazesi tam on gün yerde kaldı. Çocukları gözlerinin önünde ölü olarak yatan annelerine ulaşamadılar. Elinden tutamadılar. on gün boyunca kurşun yağmurları altında kaldıkları için, dışarı çıkmaya çalışan herkese kurşun sıkıldığı için on gün boyunca büyük bir hüzün, büyük bir acı ve elbette öfke içinde annelerini izlemek zorunda kaldılar. Onlar bu anneler gününde ne hissediyor bilemiyorum ama az çok tahmin edebiliyorum. Cumartesi anneleri var. Yıllardır çocuklarından haber almak isteyen, çocuklarının akıbetini öğrenmek isteyen, faillerin ortaya çıkarılmasını isteyen ve bunun için meydanlarda oturan, baskıya, zulme karşı direnen, yıllardır direnen ve bugünlerde de yargılanan cumartesi anneleri var. Onlar da eminim bu anneler gününü yine buruk karşılıyorlardır. Kayıp yakınları var. İHA'de, Diyarbakır'da, Urfa'da, Batman'da, faili meçhul cinayetlere, gözaltında kaybedilmiş insanlara ait e, akıbeti öğrenmek isteyen, onların kemiklerini bulmak isteyen anneler var. Çocuklarından bir haber almak isteyen anneler var. Çocukları dağda, çocukları zindanda, çocukları kaybolmuş anneler var.
Çocuklarından haber almak isteyen anneler var. Bu çatışmalı süreçte elleri yüreklerinde yaşayan anneler var. Rojavalı anneler var. IŞİD'le mücadelede, bu tarihin en karanlık, en barbar örgütüyle mücadelede birbirinden kıymetli çocuklarını, her biri bir cihan parçası kızlarını, oğullarını bu karanlıkta kaybetmiş, bu mücadelede şehit vermiş Rojavalı anneler var. Onların çoğunun yaralı, gazi olarak kalmış, bakıma muhtaç çocukları var. Rojava'da, Afrin'de, Serikani'de, Girê Spî'de evlatlarını toprağa vermiş anneler var. Oralardan sürülmüş, kamplarda yaşayan anneler var. Diken üzerinde bir hayat süren Rojavalı anneler var. Barış anneleri var. Dediğim gibi cumartesi anneleri var, kayıp yakınları var. Emine Şenyaşarlar, Emine Çağırcılar var. Başur'da Enfal anneleri var. iki yüz bine yakın insanın Enfal'da öldürüldüğünü biliyoruz. Amude'de bir sinemada yakılan dört yüzden fazla çocuğun annesi var yine Rojava'da. Halepçe'de beş binden fazla insan hayatını kaybetti. Onların anneleri var. Bugünlerde İran'da cezaevinde açlık grevinde olan bir anne daha var. Ondan da söz etmek isterim. Saada Kadirzade, on bir aylık hamile, siyasi nedenlerle tutulmuş. on bir gündür şimdi açlık grevinde. İçeride açlık grevinde hamile bir kadın var. Kürt kadın. Siyasi nedenlerden ötürü tutuklandığı, hakarete, baskıya, zulme, işkenceye maruz kaldığı için açlık grevine gitmiş. Hem kendi hayatını hem karnındaki bebeğinin hayatını riske etmek zorunda kalmış. İran'da öldürülen anneler var. İran'da da büyük bir zulüm var. Kürt anneleri, Kürt özgürlük davasının aslında en çok bedel ödeyen ama en sağlam da kalelerinden biri. Bu acılara nasıl dayanıyorlar, nasıl ayakta kalıyorlar, akıl alır gibi değil. Aslında Kürt siyasetinin, Kürt edebiyatının, Kürt sanatının, müziğinin, yazarı, çizeri, aydınının Kürt annelerinden öğreneceği o kadar çok şey var ki. O kadar çok şey.
Böyle içimden geçenleri bir anlatmak istedim ama yeterli olmadığını biliyorum. Takip ettiğim, peşinden koştuğum çok anne var. Çok acı çeken anne var. Zehra'nın annesi var. Zehra Berkel'in annesi. Kobani'de siyah saldırısında hayatını kaybeden Zehra'nın annesi var. Konuştuğum zaman ne söyleyeceğimi bilemediğim anneler yani. Yürekleri evlat acısıyla parçalanan anneler. Zehra ki bir derya yani Zehra. Leyla'nın yakın arkadaşıydı. Değerli, önemli, cıvıl cıvıl genç bir öğretmendi. Kürt kadınları için, onların özgürlüğü için mücadele ediyordu. Şimdi annesi bunun yasını tutuyor yıllardır. Böyle çok anne var. On binlerce belki. Anneler Günü'nde Kürt annelerinin ellerinden öpüyorum. Bizi sadece fiziki olarak var eden değil, manevi olarak da her açıdan var eden ve ayakta tutan onların direncidir. Onların bize bıraktıkları mirastır. Onların bizim içimizde yaktıkları insanlık ateşidir. Anneler Günü kutlu olsun. Hoşça kalın.